Ve Başkan Ali Koç merakla beklenen konuşmasını sonunda yaptı. Takımının Türkiye Kupası'na katılıp katılmayacağı, yapılacak olan yeni transferler ve Kadıköy taraftarlarının futbolcuları ıslıklaması, yuhalaması konularına açıklık getirdi. Neler mi dedi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak taraftarların futbolcularına olan tepkileri için Ali Koç, Samandıra'da futbolcularımız niye bunu durduramıyorsunuz diye soruyor. Mesut Özil zamanında da yaşamıştık. Tepki bir oyuncuya dahi olsa kimse top almak istemiyor. Bunu dibine kadar hissediyorlar. Niye bunun önüne geçilmediğini bizlere soruyorlar. Bu durumun takımda oluşturduğu tahribatı düşünmesini istiyorum camiamızdan. Bize istediğinizi söyleyin maç öncesi, maç sonrası ancak tüm sporcularımıza, o armayı taşıyan herkese destek olmalarını rica ediyorum. Fenerbahçe için ortaya koydukları tepkileri vicdanlarında tartarak vermeleri gerekiyor. Sezon sonuna kadar destek ve sabır verip vermemek taraftarların kararı. Taraftar hancı, biz yolcuyuz. Hancılar karar verecek. Kendi evlerinde nasıl bir ortam istiyorlarsa o olacak. Göztepe maçında adamın gözüne baka baka neler yapıyor oyuncu. Kart almıyor. Benim oyuncum kafa yiyor. Sarı kart görüyor. Karşı oyuncu kırmızı kart dahi yemiyor. Bu konuda önlem alınmayacaksa saha içinde yabancı hakemi düşünmeliyiz. Adaleti sağladığımız zaman bir sürü olay zincirleme düzelecek Türk futbolunda. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada yıkıcı olmaktansa yapıcı olmayı tercih ediyoruz. Bununla beraber bize gelen mesajlar, mailler, paylaşımlarda ve teknik direktörümüz, futbolcularımız ısrarlı bir şekilde bize bu konuda telkinlerde bulunmalarından dolayı 2 Nisan'dan bu yana yaşananları dikkate alarak Türkiye Kupası'na katılma kararı veriyoruz. U19'da değil, hocamızın uygun göreceği kadroyla. İş tersine dönerse çekilme hakkımız vardır. Yarın çıkıp maçı oynayacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. İki stoper, bir sol bek olmazsa olmaz ihtiyacımız var. Ondan sonra kafamızda başka noktalar var. O da elimizdeki oyuncuların çıkmasıyla paralel. Yapacağımız transferlerin bir kısmı maliyetli gelebilir size. Yönetim kurulu olarak bunu karşılayacağız dedi.